Dersime bir hadis-i şerifle başlıyorum. Rabbim istifadeyi nasip eylesin. Hadisimizin ravisi Hazreti Enes radıyallahu anh. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ez zulmü salasatun. Zulüm üç türlüdür. Hani çok dilimizde geziyor ya, zulüm, zulmediyorsun, zulüm. Zulüm nedir yani? Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, zulüm üçtür. Fe zulmun la yağfiruhullah. Bir zulüm vardır ki Allah onu asla affetmeyecektir. Ve zulmün yağfiruhu. Bir zulüm vardır ki Allah onu affedecektir, mağfiret edecektir. Ve zulmün, bir zulüm daha vardır ki la yetrukuhullah. Allah da onun hesabını mutlaka soracak, onu bırakmayacaktır. Zulüm kaçmış? Birincisini asla affetmeyecek. İkincisini affedecek. Üçüncüsünü hesabını mutlaka soracak. فَأَمَّا الظُّلْمُ الَّذ۪ي لَا يَغْفِرُهُ اللّٰهِ. Allah'ın affetmeyeceği zulüm eşşirku, şirktir. Ve gâlallah, ve Allah buyurmuştur ki inne şirke le zulmün azim. Şirk muhakkak ki nedir? Çok büyük bir zulümdür kardeşlerim. Birazdan dersimiz onun üzerinde dönecek. Yani Allah'ın zat-ı uluhiyetine, onun isimlerine, onun sıfatlarına, onun fiillerine eş koşmak. O fiilleri, o sıfatların, o isimlerin tecellilerini başkalarından bilmek. Onun hakimiyetini, onun kibriyasını, onun kemalini, haşa kardeşlerim bak, Allah'tan başka birine vermek veya mülkünde bir ortaklık, zaten verdiğin zaman ne diyorsun? Mülkünde bir ortak var diyorsun yani. Allah bunu affetmem diyor kardeşlerim. Allah bunu affetmem diyor. Cenab-ı Hak bak bu şekilde gitti mi yandı kardeşler. Kurtuluş yok ha. Bakın bir ayet söyleyeceğim. Geçen bir ders yapmıştık. İnsanı titreten bir ayet. Rabbimiz ne diyor biliyor musunuz Yusuf suresinde? Ve mâ yu'minu ekseruhum billah. Onların çoğu Allah'a iman etmezler. Nasıl iman ederler peki? İlla ve hum müşrikun. Ancak şirk koşarak iman ederler. Bu ayrı bir dersin konusu. Çok girmiyorum. Ama şunu bilelim. Allah bizi şirkten muhafaza eylesin kardeşler. Ve emma zulmul lezi yağfiruhullah. Allah'ın affedeceği zulüm nedir? Allah hangi zulmü affeder? Diyor ki fezulmul ibadi li enfusihim. Kendi nefsine karşı zulmeden, nefsine karşı günah işleyenleri Fîmâ beynehum ve beyne rabbihim. Rabbi ile kendi arasında olan günahları Allah affeder. Bak birincisinde ne var, ikincisinde ne var? Arada bir fark var değil mi? İkisi de günah mı? İkisi de zulüm mü? Zulüm. Birincisini niye affetmiyor, ikincisini niye affediyor? İkisinde de Rabbe bir karşı gelmek var aslında. Ama Allah'ın emrini de çiğnemiş oluyor.
Birincisinde inkar var.
Uluhiyetin izzetine dokunuyor kardeşlerim. Dersimiz burada dönecek. Bak, kendi uluhiyetine, kendi mabudiyetine, kendi hakimiyetine öyle bir zulümle şirk koşan, öyle bir zulümle zulmediyor ki kainattaki bütün her şeyi tersine çeviriyor. Bütün manalar manasızlığa, hikmetler hikmetsizliğe, gayeler gayesizliğe, Cenab-ı Hakk'ın saltanatını inhidama, sonsuzluğu sona perişan ediyor, bitiriyor her tarafı. Allah bunu affetmem diyor. Kainatın yaratılış gayesi zaten onu, değil mi? O Rabbimizi aziz olan, celil olan, bütün kusurlardan, noksanlardan münezzeh olan Subhanehu ve Teala, Subhan olan o zatı bilmek, tesbih etmek değil mi? Bak şirkte buna dokunmak var. Şimdi ama amelde ne var? Bak kendi nefsime bir günah işledim Ahmet abi. Ve Rabbimin bir emrini çiğnedim. Allah bunu affederim. Çünkü insan günaha meyyal yaratılmıştır zaten. Günah işleyebilir, düşebilir. Tövbe eder, Allah affeder. Tövbe etmez, Cenab-ı Hak yine affeder. Dilediğini affeder. Bak Allah onu affederim diyor. Düşmelerini affederim. Yani bu düşmeler aslında ameldeki kusurlardır. İnsan nefis taşıyor. Hissiyatı insaniyeye, aklı, kalbi mağlup olabiliyor. Allah bunları affederim diyor. Ama itikattaki kusuru, imandaki kusuru affetmem diyor kardeşlerim. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Aradaki fark bu yani, anladık mı? Evet. Ve emmâ zulmullezî lâ yetrukuhullah, Allah'ın asla bırakmayacağı, terk etmeyeceği ve mutlaka hesabını soracağı zulüm hangisidir? Fezulmul ibadi ba'dihim ba'dan hatta yedine li ba'dihim min ba'd. Cenab-ı Hak kardeşlerim kulların birbirlerine karşı yaptıkları zulmü de ne yapacak? Bırakmayacak, terk etmeyecek. Onların bazılarının haklarını bazılarından alacak. Yani mazlumların hakkını zalimlerden alacak. Bırakmaz Allah kardeşim. Allah'ın Adl ismine zaten zıttır yani. Hatta burada bir hadis vardı. Bir gün inşallah onu da naklederiz. Mealen naklediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle dururken koyunun biri Hakan abi orada otluyor. <laughs> Ya alan mı yok ya mübarek? Başka bir koyun da geliyor onu vuruyor. Hani git buradan diyor yani. Vura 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 onu gönderiyor. Kendisi otluyor orada. Ya git şuradan otla, yok.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ediyor. Diyor ki ya Resulallah ne oldu? O koyun var ya diyor, gidilen, vurulan koyun diyor. O vuran koyundan, kendisine toslayan koyundan mutlaka hesabını alacak, hakkını alacaktır diyor. Allah onların ikisini de diriltecektir diyor. Kardeşlerim, koyunun hakkını zayi etmeyen bir din, bir şeriat, yerin halifesi olan insanın hukukunu zayi eder mi? Etmez kardeşlerim. Bakmayın zalimler zulmünde şu anda. Mazlumlar zillet içinde. Ama vallahi şu hadiseler bütün kuvvetiyle bağırıyor, haykırıyor ki ahiret denen bir alem var. Zira bu zulümler adili mutlak olan bir sultanın memleketinde işleniyor. Allah onlara mühlet veriyor. Ama asla ihmal etmeyecek. Üstadımız diyor ki o da giriyor kabre, bu da giriyor. Eğer bir diriliş yoksa ne olur? Adaletsizlik olur, zulüm olur. Demek ki adaletin görüleceği, hesapların böyle muhakeme edileceği bir alemi ahar var. Allah orada hepsini kaldıracak kardeşlerim, hepsini kaldıracak. Evet, dönüyorum başa. Bundan sonra zulüm deyince ne anlayacağız? Zulüm nedir?
Zulüm üçtür.
Bir,
Allah'a şirk.
Allah'ın affetmediği zulüm, Allah'ın affettiği zulüm, Allah'ın mutlaka hesabını soracağı zulüm. Birincisi nedir? Allah'ın affetmeyeceği şirktir kardeşlerim. Affetmez. İkincisi,
Allah'ın affedeceği nefsine zulmeden.
nefsine zulmeden ve Rabbi ile kendi arasındaki kusurlarını Rabbim diyor. Ya ne merhametli bir Rabbimiz var ya. Subhanallah. Rabbimiz deseydi ki günah işleyen de affetmeyeceğim deseydi var mıydı bir hakkımız Sucu abi? Yok. Yok, ne hakkımız olacak ya? Allah'ın merhametidir ya. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu ayetler nuzul olduğunda Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, nefislerine israf eden o kullarıma söyle la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Allahu Ekber ya. Muhakkak ki Allah şeksiz şüphesiz affeder mi affetmez mi deme. İnnallah. Üstadımız diyor ki bu inne kelimesi var ya, öyle bir kelimedir ki bir ayetin bir cümlenin başına geldi mi ne yapar? O cümleyi kesinlik ve kat'iyet hükmünde hakikatin damına çakar. Artık onun üzerine şüpheler, şekler, vehimler ulaşamaz. O sinekler gelemez yani. Affederim diyor ya. İnnallaha yağfiru zunube cemia. Neyi affederim? Hepsini affederim diyor. Böyle bir Rabbimiz var ya. Ebu Zer Hazretleri diyor ki ya Resulallah nasıl yani? <laughs> Sahabe de anlayamıyor ya.
Şimdi diyor şunu yapsa da işte zina etse affedecek mi? Edecek diyor. Yalan söyle affedecek. Şunu yapsa, harama baksa o kadar günah sayıyor ki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en sonunda ne diyor? Ebu Zer'in burnu yere sürtülse de Allah onları affedecek diyor. Edecek. Yani ne merhametli bir Rabbimiz var ya. Zulmeden kullardır. Allah zulümden münezzehtir. Kur'an'da böyle o ayetler geçer. Ve mâ zalamahumullah. Allah onlara zulmetmedi. Velakin enfusahum yazlimun. Lakin onlar kendi nefslerine zulmediyorlardı. Zulüm aslında mana itibariyle şudur. Bir başkasının hakkını almak, hakkına tecavüz etmek. Ben günah işlerken nefsimin aslında hakkına giriyor muyum? Giriyorum bak. Sana hakkını alıyorum, senin hakkına giriyorum. Hani şirk koşuyorum, böyle bir zulmün içine giriyorum. Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetine ilişiyorum. Bak hep bir zulüm. Allah zulümden münezzehtir demişler. Çünkü mülkün maliki odur. Mahlukun, memlukun haddi değildir ki şikayet edebilirsin. Mülk umumen onun zaten ya. Ondan alır buna verir. Bu zulüm değildir ki. Sahip o zaten.
Kimsenin hakkına tecavüz etmiyor çünkü.
Tabi malikul mülki yetasarrafu fi mülki keyfe. Allah mülkünde dilediği gibi tasarruf eder yani. Dilediği gibi. Evet kardeşlerim. Cenab-ı Hak zulmün her türlüsünden bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Hele hele de o birden kardeşlerim. O bir tehlikeli. Aslında bir ders onu götürür ama vakit müsaade etmiyor. <clears throat>